Ee, A B B robotuyla birlikteyiz. Bu robot arkadaşlar sıralama yapabiliyor. Burada yavaş, orta ve hızlı olmak üzere sıralama şekilleri var. Şekillerle birlikte robotla yarışıyorsunuz. Ya sanayide niye bu kadar robotlara önem verilmiş olabilir sizce? Hani burada yarış amaçlı, oyun amaçlı kullanıyoruz ama niye bu kadar robotlara önem verilmiş olabilir?
İşlev görüyor.
Daha hızlı.
İnsanların işleri kolaylaşsın. Daha
Aynen, daha hızlı. İnsanların işlerini yapıyor. Yani ben hep anlatırken şöyle anlatıyorum. Bir insan hasta olabilir, değil mi? Robot hasta olur mu? Olmaz. Maksimum ne olabilir? Arızalanabilir. Enerji olarak bir insanın günlük modu değişiyor, üzgün oluyor, dikkatsiz olabiliyor. Bazen siz de yaşıyorsunuz derslerde, odaklanamıyorsunuz. Ama robotların öyle bir problemi var mı? Yok, değil mi? Sadece tek ihtiyaç bulundurdukları şey elektrik enerjisi ve bu elektrik enerjisi olduğu müddetçe yorulmadan hijyenik bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Şimdi düşünün arkadaşlar, bir çikolata yiyeceksiniz. Bu çikolatayı paketleyenin bir insan olmasını mı tercih edersiniz? Yoksa bir robotun olmasını mı? Değil mi? Yani insan hasta olabilir, yani ağzından tükürük çıkabilir. Bu temizlik ve hijyen açısından da robotların kullanımı önem arz ediyor aslında. Şimdi bu tarafa doğru gelelim.
Çünkü ben ben.
Ve hafif bir malzeme mesela. Ee, sağında solunda arkasında bu tünelin dokunmak için alanlarınız bulunuyor. Serbest zamanda bunları inceleyebilirsiniz isterseniz. Mesela şurada da naylon var arkadaşlar. Bu tarafa doğru gelelim. Hadi.